Merhabalar, üç Kasım, özür dilerim üç Aralık, üç Aralık iki bin yirmi iki günlerden cumartesi, hoş geldiniz. Ee, şimdi ben cumartesi için bir fon yayını yapacağım diye söz vermiştim ama e, maalesef bunu hesaba katamadık. E, şu anda TEFAS'ın e, sitesinde bir şey yok. Yani fon yayını yapacak bir bilgi yok. Dolayısıyla da bu yayını yine hafta içerisinde bırakmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa niyetim aslında bu akşam bir canlı yayın yapmaktı, tamamen fonlarla ilgili. E, ama söz e, işte hafta içerisinde ilk fırsatta yine e, pazartesi, salı, çarşamba neyse ilk fırsatta yapacağım bunu. E, onu bir yazdık, onu bir yazdık. Şimdi dün e, tarım dışı istihdam verisi geldi. Hani anormal bir şey, gerçekten hani anormal bir şey olsaydı hani bir yayın açayım falan diyecektim. Ama yani biliyoruz ki kısa vadede bugünden yarına işte bu volatilitenin devam edeceğini zaten hani konuşmuştuk, söylemiştim. Cuma günü tarım dışı istihdam verisi önemli olacaktı ve ne geleceği de önemliydi. Bu volatiliteye de sebep olacaktı, söyleyemedim neyse. Dolayısıyla da aslında oldu. Biz de bekledik. Yani yurt içinde de piyasalar, çünkü içeride de borsa tarafı böyle bir beş binlerin üzerinde çok kalıcı olamadı. Öğleden sonra hani biz de bir şekilde burayı bekledik diye düşünüyorum. Ama güçlü bir veri e, maalesef e, piyasalara satış e, getiriyor e, ve nitekim de öyle oldu. Şimdi ne oldu ona bir bakalım isterseniz. E, beklenti tarım dışı istihdam tarafında iki yüz K idi. E, ama gelen iki yüz altmış üç K oldu. Yani bayağı böyle güçlü bir istihdam verisi geldi e, Amerika tarafında. Hala istihdam piyasasının çok güçlü olduğunu gösteriyor. E, işsizlik yine beklentiye paralel geldi. Ondan sonra e, ücretler kısmına baktığımız zaman ücretlerde hala bir e, yükseliş var. Yani beklentinin üstünde bir e, ücret e, olduğunu görüyoruz. Yani bunların hepsi hala piyasanın aslında bu anlamda soğumadığını e, gösteriyor. F E D aslında bunu çok böyle olmasını istemiyor Amerika Merkez Bankası. Neden? E, çünkü bunların hepsi aslında e, enflasyona da sebep oluyor. Şöyle düşünün, ücretlerdeki artış sonuçta dönüp dolaşıp insanlar hani ne yapıyorlar? Ücretler arttığı zaman bu ceplerine giren parayla daha fazla alışveriş yapıyor oluyorlar ve bu da ne yapıyor? Otomatikman enflasyonu yukarı çıkaran önemli etkenler haline geliyor. Diğer taraftan hala istihdam piyasasının güçlü olması, burada herhangi bir soğuma olmaması, hala beklentinin üstünde bayağı güçlü bir bu şekilde bir veri gelmesi özellikle. E, bu tarafta da hala daha bu yaptık, yapılan faiz artışlarının e, çok da böyle e, yansımadığını da görüyoruz. Yani bir şekilde yansımamış. Evet, baktığımız zaman P M I tarafı zayıf gidiyor mu? Evet gidiyor ama bir türlü bu istihdam tarafında e, istenilen bir soğuma yok. Bu da şu anlama geliyor e, okuduğumuz zaman O zaman F E D daha agresif gidecek anlamına geliyor. Yani F E D daha şahin gidecek, daha agresif gidecek anlamına geliyor. Dolayısıyla da bu anlama geldiği için piyasalar her ne kadar Powell'ın açıklamasından sonra Powell'ın söylediklerini güvercin algılayıp böyle o gün böyle bir rally yapmış olsalar bile sonrasında zaten tarım dışı istihdam verisine giderken şöyle bir hani aportta yine bekleyen bir piyasa vardı. Yani bir kar satışı geldi. O kar satışından sonra bir cuma tarım dışı istihdam verisi öncesi böyle bir bekleyiş olduğunu gördük piyasada. Yatay ve hatta biraz satıcı durum vardı. İşte veriler de güçlü gelince otomatikman Amerika borsalarında da ne gördük? Satış gördük. Yani ilk etapta bir satış, sonrasında da zaten toparlanamayan ve cumayı kapanışı karışık yapan bir piyasa görmüş olduk. Şimdi yansımalarına bakalım. İlk etapta tabii durum böyle olunca dolar endeksi tekrar yukarı çıktı. Yani yüz beşli seviyelerin üzerine çıktı. yüz beş nokta elli yediye kadar çıkmış oldu. Ee, yine tahvil tarafında da yukarı çıkışlar gördük. Ama hafta kapanışına doğru, yani ilk tepki böyle oldu ama kapanışa doğru tekrar dolar endeksinde aşağıya doğru bir geliş, tekrar yüz beşin altı yüz dörtlü seviyeler geldi. on yıllıklar söyleyeyim üç kırk dokuz, orada bir gerileme oldu. iki yıllıklar dört yirmi sekiz civarında seyrediyor. Burada bir parça böyle hani enflasyonu iki yıllıklarda fiyatlayan, çok önemli değil ama minik de olsa, çünkü dört otuz beşlerin üstündeydi bu. Burası sonra bir geri geldi, sonra bir parça çıktı. Yani neticede ilk etapta verdiği tepkiyle sonrasında işte dolar endeksinde biraz rahatlamasıyla beraber piyasayı bu şekilde kapatmış olduk. Ee, devam edelim, yansımalarına bakalım. Ee, şöyle demiştik biz zaten, hani artık siz de biliyorsunuz hani bunları böyle anlatırken hani e, veri güçlü gelirse ne olur, zayıf gelirse ne olur, bunları hani sürekli konuştuğumuzda artık bunları biliyorsunuz. Hani dün Twitter'a da yazdım, veriler güçlü geldi deyince zaten insanlar hemen anlıyorlar artık, öğrenmişsiniz yani, çok güzel bu. Ee, tabii bizde içeride, bizde borsa da tabii buna bir şekilde toparlanamadı. Eksi bir nokta altmış beş ile kapattık e, endeksi, dört bin dokuz yüz altmış iki. beş binlerin üzerine çıkmıştı ama oralarda çok kalıcı olamadı. Fakat genel anlamda e, çok da hani, e, hani çarpıcı bir düşüş e, değil. E, çok trendin bozulmadığı, hala hani e, sinyal olarak yukarı, yani bu tarafta bir bozulma yok borsa tarafında. Bu kadarcık satış çok normal. E, Amerika tarafı da destekleseydi, yani oradan gelen veriler e, belki beş bin üstünde kapatacaktık ama oradaki veriler de desteklemeyince otomatikman zaten bu şekilde kapatmış olduk. Bu arada yarın akşam e, borsa yayını yapacağız. Tansel Çiftçi ile beraber arkadaşlar. Onu da şimdiden söyleyeyim. E, takip edin. Abone değilseniz abone olun. Orada hisselerinizi de sorabiliyorsunuz. Güzel oluyor yayın. Mutlaka hem de hem bu haftayı değerlendireceğiz hem önümüzdeki hafta e, ne bekliyoruz buna bakacağız. E, ve işte hissede sorduğunuz zaman zaten Tansel bunlara da tek tek e, bakıp cevap veriyor e, sağ olsun. Şimdi e, altın. Altın şimdi hafta içerisinde En son Powell'ın konuşmasından sonra bin sekiz yüz doları geçtik e, biliyorsunuz. Ama e, ne oldu? İşte bin sekiz yüz doları geçtik ama oralarda çok kalıcı olmadı. Yani kalıcı olabilmesi için biraz daha böyle e, ilk etapta bin sekiz yüz otuz otuz beş dolar e, orada benim için önemli seviye. İlk orayı kırması lazım demiştik zaten ama kıramadı, geçemedi. Dolayısıyla da dünkü tarım dışı istihdam verisiyle beraber e, aşağıya geldi. Tekrar bin sekiz yüz doların altına kırdı. Sonra biraz çıktı derken şu anda bin sekiz yüzün hemen altında yer alıyor. Şimdi arkadaşlar ayın onu on üçüne kadar Amerika enflasyonu sanırım yanlış hatırlamıyorsam ayın on üçünde açıklanacak. Ayın on üçü de bugün ayın kaçı? üçü, yarın ayın dördü, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, yani daha vakit var öyle söyleyeyim. O güne kadar yani piyasada oynaklık devam edecek. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani hani böyle Noel rallisi bilmem ne filan e, şu an öyle bir durum yok. Böyle karışık kapatınca e, tarım dışı istihdam da böyle gelince çok Noel rallisinin altyapısı yokmuş gibi duruyor e, şu anda açık konuşmak gerekiyorsa. Ama enteresan bir yerden bir haber gelir, bir şey gelir. Yani yurt dışı borsalarından bahsediyorum ama o yurt dışı borsaları çok olumlu olursa bize de yansıyor e, bir şekilde, az buçuk bize de olumlu anlamda yansıyor oradan ya da bir moral alıyoruz, her ne kadar yabancı olmasa bile motive ediyor. E, ama çok böyle hani ralliye sebep olacak açıkçası bir e, veri şu anda yok. Karışık kapattık ve ayın on üçüne kadar da böyle gidecekmiş gibi duruyor. Enteresan bir şey olursa tekrar konuşuruz. Peki altına ne yapar bu? Bu hep kısa vade yorumlarım benim. Yani hani zaten tarih vererek konuşuyorum. Ee, orta uzun vadede pozisyonlarımızı değiştirmiyoruz. Çünkü beklentimiz yukarı e, biliyorsunuz. Özellikle e, altın tarafında, gram altında. E, ons tarafında e, otomatikman zaten bir yüksek beklentimiz var orta uzun vadede. Ya altında da bu volatil devam edecek, bu dalgalanma devam edecek. Ee, bizim altında kalıcı bir yükseliş, tamam artık yükseliyoruz, artık gidiyor bin dokuz yüz dolara diyebilmemiz için hakikaten e, bir bin sekiz yüz otuz beşi sonrasında bin sekiz yüz altmış beşi kırması lazım, üzerinde kalması lazım ki evet bin dokuz yüz dolara kadar gidelim, gidebiliyoruz diyelim. Ee, bir anda da olabiliyor böyle şeyler ama daha oraları geçemedik. Dolayısıyla da Ee, hani altında artık böyle bin yedi yüz dolarlar biraz, bin yedi yüz dolarların altı biraz artık zormuş gibi duruyor. Hani bin sekiz yüz dolarların altında bin yedi yüz bin sekiz yüz aralığında takılabilir. Ee, ama her geçen gün dikkat ederseniz böyle yerini sağlamlaştıra sağlamlaştıra çıkan bir altın e, görüyoruz. Ons altın görüyoruz. Keza gümüş de aynı şekilde bu haftaki yükselişten gümüş de çok güzel e, şey yaptı. Kendine pay çıkardı. Onu da söyleyeyim, kızmasınlar gümüş yatırımcıları. Bu arada yarın unutmayalım, Tanser'e gümüş de soralım. Çünkü o da gümüş yatırımcısı. E, ons gümüşte yirmi üç doları gördük. Nihayet yirmi üç doların üstüne çıktı. Bu da güzel. E, yani ne olursa olsun E, kıymetli madenler tarafında hem gümüşte hem altında e, beklentiler yukarı yönlü. Bizim genel anlamda zaten senaryomuz belli. Enflasyon ne kadar dizginlemeye çalışsalar da çok başarılı olamayacaklarını e, düşünüyorum zaten biliyorsunuz. Hani biraz böyle F E D çıkıyor oradan böyle acı acı konuşuyor. Yok öyle yapacağım böyle yapacağım diyor ama işte görüyorsunuz yeri geliyor yumuşak konuşuyorlar. Yeri geliyor şahin konuşsalar bile piyasalar yukarı çıkmak istiyor ve çok hani onu şahin değil güvercin algılıyor. Yani o taraflar biraz karışık ama neticede enflasyon verisiyle beraber biraz yönü de devamlı görüyor olacağız ama e, Aralık ayında Fed'in elli baz puan yapma ihtimali artık zaten çok güçlendi e, biliyorsunuz. E, Çünkü Powell da e, bunu söylemişti ama enflasyon, e, özür dilerim, e, faizin nerede zirve yapacağıyla alakalı e, biraz daha ya da e, faiz indirimi yani pivot Fed e, olacak mı iki bin yirmi üçte, bununla ilgili daha tam böyle kafalar karışık. Yani o tarafta bayağı kafalar karışık yani öyle söyleyeyim. E, şu anda hani yurt dışı piyasası böyle. Önümüzdeki hafta, şimdi biz hafta başına neyle başlayacağız? Ee, enflasyonla başlayacağız. Yani içeride enflasyon verilerini ağırlıyor olacağız. Ee, İstanbul Ticaret Odası enflasyonu geldi. Bu hafta da çok önemli, işte büyüme verilerini e, aldık. Dış ticareti aldık. E, hepsini değerlendirdik. Hafta başı da şimdi enflasyonu e, ağırlıyor olacağız. İstanbul Ticaret Odası İstanbul enflasyonu yüzde yüz beş e, geldi. Orada minik de olsa aylıkta artış devam ediyor ama minik de olsa bir baz etkisi devreye girmiş görünüyor ama yani gördüğünüz gibi fiyatlar yukarı çıkmaya devam ediyor arkadaşlar. Pazartesi günü bakalım baz etkisinde devreye girmesiyle artık şuna bakacağız. Daha böyle aylıkta ne kadar artıyor kısmını biraz daha fazla değerlendiriyor olacağız. Çünkü aylıkta artış devam edecek ama baz etkisi devreye girdiği için e, totalde o yüzde seksen beş artık hani bir en az bir on puan gerilemiş olacak arkadaşlar. Yani on puan gerilemiş olsa seksen beş, on gerilemiş olsa yetmiş beş, yani yetmiş yetmiş beş arası bir şey çıkma ihtimali var pazartesi günü. Ama aylık bazda tabii artışlar devam edecek. Şimdi buradan buradan bakıyorum. Söylemek istediğim başka bir şey var mı? Evet, yani buradan fazla artık buradan çok da böyle şey değil. E, hafta sonu zaten e, genel anlamda hafta içerisinde epey bir değerlendirmiştik. E, dün gelen verileri de değerlendirmiş e, olduk. Ayın on üçüne kadar özellikle e, Amerika enflasyonuna kadar toparlayacak olursak e, volatilite devam eder. Altına ve gümüşe güveniyorum. E, her ne kadar anlık böyle düşüşler olsa bile gördüğünüz gibi düşüşler artık borsadaki düşüşler kadar değil. Dolayısıyla artık hani biraz daha böyle aşağılara gelse bile yukarı çıkışlar biraz daha güçlü güçlü gidecekmiş e, gibi duruyor. Zaten gram tarafında hedefe yaklaştık diyelim. bin iki yüz diyorduk ama bin seksen beşleri gördük. bin iki yüzleri de ben göreceğimizi hala umut ediyorum yıl sonu gelmeden bir şekilde. Dolayısıyla da Bu şekilde kapatırsak zaten yılı iki bin yirmi üçte zaten hani altının bence hani bu fiyatlarını mumla arayacağız. E, Böyle binli seviyelerini mumla arayacağız gibi geliyor. Ben böyle düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi elbette ki değildir arkadaşlar. Evet, iyi bakın, iyi hafta sonları diliyorum herkese. Yarın akşam borsa yayınında görüşürüz efendim. Şimdilik hoşça kalın.